Merhaba, bu ikinci videomda Safahat'tan beyitler okumaya devam edeceğim. Kurt uzaklardan bakar, dalgın görürmüş merkebi. Saldırmış ansızın yaydan boşanmış ok gibi. Lakin aşk olsun ki aldırmaz da otlarmış eşek. Sanki tavşanmış gelen yahut kılıksız köstebek. Kar sayarmış bir tutam ot fazla olsun yutmayı, hasmı derken çullanmış yutmadan son lokmayı. Sayfa üç yüz on iki. Gökten inmez bir de hiçbir şey bütün yerden taşar. Kendi ahlakıyla bir millet ölür yahut yaşar. Sayfa üç yüz on dokuz. Şehamet dini, gayret dini ancak Müslümanlıktır. Hakiki Müslümanlık en büyük bir kahramanlıktır. Sayfa üç yüz yirmi üç. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz yürürüz. Düşer mi tek taşı sandın haremi namusun? Meğer ki harbe giden son nefer şehit olsun. Şu karşımızdaki mahşer kudursa, çıldırsa, denizler ordu, bulutlar donanma yağdırsa, bu altımızdaki yerden bütün yanardağlar taşıp da kaplasa afakı bir kızıl sarsar, değil mi ki cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye bir, aynı vicdan bir, değil mi sinede birdir vuran yürek, yılmaz cihan, cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz. Sayfa üç yüz elli iki. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı boğarım. Boğamazsın ki hiç olmazsa yanımdan kovarım. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. Sayfa dört yüz. Doğrudan doğruya Kur'an'dan alıp ilhamı, asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı. Sayfa dört yüz on sekiz. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Sayfa dört yüz yirmi yedi.
Sade garbın ilmine dönsün yüzünüz. O çocuklarla beraber gece gündüz didinin, giden üç yüz senelik ilmi tez elden edinin. Sayfa dört yüz kırk üç. Allah'a dayan, sağa sarıl, hikmete ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. İşte Safahat böyle güzelliklerle dolu bir kitap. Bu kitabı hepinize okumayı tavsiye ediyorum. Herkesin evinde bulunmasını tavsiye ediyorum. Bugün doğum gününde de Akif'e, Akif için sizlerden birer Fatiha rica ediyorum.